Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere İstanbul'un en güzel mekanlarının işlendiği madalyondan bahsedeceğim. Plastik bir kutu içerisinde yer alan madalyonun teknik özelliklerine baktığımızda 70 milim çapına sahiptir. 110 gram ağırlığa sahip olan bu madalyonumuz nikel metalinden üretilmiştir. Kenar kısmı ise düz olarak yapılmıştır. Arka kısmında ise herhangi bir figüre yer verilmemiş, oldukça sade yapılmıştır, düz bir şekilde. Madalyonumuza yakından baktığımızda ise öncelikli olarak en ön kısımda Galata Kulesi'ne yer verilmiştir. Sırasıyla arka kısmında Ortaköy Camii'yi görmekteyiz. İstanbul Boğazı'nı görüyoruz. Daha sonra ise Boğaziçi Köprüsü, yeni adıyla 15 Temmuz Şehitler Köprüsü bulunmaktadır. Rumeli Hisarı'na son olarak yer verilmiştir. En üst kısımda ise İstanbul yazısı bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.